Hem de beynelmilel sinsi ifsat cereyanı her tarafa parmak sokarken, beynelmilel sinsi cereyan malum ve ifsatların sokarken ifsatların yapılamayacağına dair hakiki teminat yokken o cereyan tarafından elinde teminat yok. O ulvi ve kutsi Kur'an'ın ve alem-i İslam'ın istikbalini meçhul ellere teslim etmeye alem-i İslam'ın mütedeyyin kalbi müştereki herhalde cevaz vermez. Eğer mevcut fitne-i ahir zaman ile, yani buradaki yani fitne-i ahir zaman ile Avrupa Birliği mukayesesinde ehven-i şer kaidesi nazara alınmalıdır denilirse, bu deniliyor. Yani ki buradaki daha şerlidir. Gerçek öyle. Orası ile şey yaparsa bu daha şerlilikten kurtulma durumu diye ha düşünülüyor.
Öyle hep düşünüyoruz.
Burada ne diyor bakalım? Daha acele etme. Dur da geliyor şimdi. Bediüzzaman şeyde kürsüde şimdi konuşuyor. Avrupa Birliği mukayesesi evren-i şer kaidesi nazara alınmalıdır denilirse denilir ki Bediüzzaman Hazretleri mevcut fitnenin de aynı canipten geldiğini söyler. Mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor. Ne diyor bakalım? Biz, yani biz Müslümanlar, hele bizim Türkiye, müteharrik bizzat değiliz. Yani kendi irademizle hareket edici durumda değiliz. Müteharrik bizzat deniyor buna. Bir vasıta müteharrikiz. Hareket ediyoruz ama bizi hareketlendiren başka şey, başka kuvvet. Avrupa üflüyor, biz burada oynuyoruz. Güzel tarif ediyoruz. Zıplıyoruz. Şey gibi var ya, eskiden var, Hacivat Karagöz. <laughs> Oynuyoruz. O tenvim ile telkin eder, biraz uyutmak bizi böyle gafletle avlamak telkin eder. Biz kendimizden hayal edip asammane tahribimizde eseri telkini icra ederiz. Oradan gelen telkinleri nelerse onları biz sağır, anlamaz şekliyle yaparız. Sunuhat, Tuluat, İşaret 46 sayfa. Yani Avrupa'dan tahrikat ve bizden de tatbikat var. Bu anlatılan şeyde. O zaman ne kaldı? Hani işte yani mukayese yapacağız mı? Nasıl mukayese yapacağız? İkisinin de merkezi birdir. Ve tercih için gereken iki taraf yok. Burası da onun, orası da onun.
Evet, Avrupa'nın insaniyetperver maskesi altında vahşi reislerinin sağır kulakları çınlasın ve bu vicdansız gaddarları, buradakileri, bize musallat eden o insafsız zalimlerin, Avrupa'daki zalimlerin, <laughs> buradakiler de onlardanmış diyor, tutuyor burada. Hatırı kalmasın derler. <laughs> Görmeyen gözlerine sokulsun ve bu asırda 100.000 cihette yaşasın cehennem dedirten mimsiz medeniyetperestlerin başlarına vurulmak için yazılmış bir arzuhaldır. Mektubat 429. Ne demiş burada? İki tarafta şey işte azgın. Onlar bunları azgınlaştırmışlardı, destek vermişler. Keza biz ferec ve ferah ve surur ve futuhat isteriz. Fakat kafirlerin kılıncıyla değil, yani onların gücüyle, yardımıyla değil. Kafirlerin kılıçları başlarını yesin. Yani onların bize işte maddi destekleri, maddi yardımları başlarını yesin. Kılıçlardan gelen fayda bize lazım değil. Zaten o mütemmerit ecnebilerdir ki münafıkları ehli imana musallat ettiler ve zındıkları yetiştirdiler. Burası için söylüyorum. Lemalar 105. Evet. Risale-i Nur'a perde altında hücum eden ecnebi parmağıyla, bakınız burada silahlandırılın. Ecnebi parmağıyla bu vatandaki milletin en büyük kuvveti olan alem-i İslam'ın teveccühünü ve muhabbetini ve uhuvvetini kırmak ve nefret verdirmek için İslam dünyasından bize siyaseti dinsizliğe alet ederek perde altında, yani gizli yollarla sinsice küfrü mutlak yerleştirenlerdir. Şualar 281.